İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Alpnavuz'dan ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşın Turan'dan güzel görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz zahmetimize değer yorum yazarak abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.